Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için A T V'nin sevilen dizisi Kalp Yarası'ndan yepyeni ve son kamera arkası görüntüleri paylaşıyoruz. Ve işte Yağmur Tanrısevsin'in son sahnelerinden olan kamera arkası paylaşımlar bugün de gelmekte devam ediyor. Herkes final bölümü çok merak ediyor. Bakalım final nasıl olacak? Dizimiz nasıl son bulacak? Herkes heyecanla pazartesini bekliyor. otuz ikinci bölümüyle ekranlara veda edecek. Herkes tabii ki çok üzgün. Kalp Yarası A T V'nin sevilen bir dizisiydi. Fakat reytinglerin düşük gelmesi nedeniyle final kararı alındı. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.